Of ya, yine hiçbir şey kalmamış bu evde ya. Ya ne zaman olsa hiçbir şey kalmıyor. Ha, sadece kuru bir havuç kalmış. Ben bu havuçtan hiçbir şey yapamam ki. Şöyle bakalım. Zaten birazcık da bozulmuş yani. Çok kötü.
Hadi bakalım Tombiş.
Oh, Gürol'la şey ne yapıyor acaba?
Şöyle basket atacağız, tamam mı? Şöyle hop, gördün mü?
Gürol, Gürol, Tombiş ne yapıyorsunuz?
O ne, nasıl atıyorsun bunu Gökçe amca?
Ben atarım Tombiş. Aa, biz basketbol oynuyoruz Gökçe. Sen de gelip oynasana bizimle.
Ya hayır, ben oynamayacağım. Ben akşama yemek yapacağım ama hiçbir şey kalmamış. Kredi kartını versen de markete gitsem olur mu?
Hoppidik ne hoppidik ne. Gökçe abla o zaman markete kadar yiyorsun. Bana bir tane çikolata la.
Ya Tombiş bu ay çok açtık.
Ama Gökçe kredi kartını çok açtık yani. Bu ay çok para harcadık yani.
Evet biliyorum, çok açtık.
İyi tamam, bunu veriyorum sana.
Evet.
Ay sonuna kadar geçinelim, tamam mı? Çok az şeyler al. Al bakalım.
Tamam hadi alıyorum o zaman. Ne yapalım ya, sıkıştık. Borç kapıya dayanacak diye çok korkuyorum.
Bana bir tane hamburger. Hamburger bir de çikolata süt la. Bana çikolata süt la.
Tombiş, hayır Tombiş, sadece bugün şey yapacağım. Çorba, tamam mı? Çorba içelim sadece. Hadi o zaman ben çıkıyorum.
Aynen, çorbayla karnımızı doyuralım.
Aynen, bir de ekmek.
Tamam aşkım, hadi git sen bakalım.
Tamam hadi bakalım, şöyle gidelim bakalım.
Tamamdır.
Aa, şöyle açayım kapıyı. Aa, siz de kimsiniz?
Hop hanımefendi, nereye gidiyorsunuz? Ben tek göz Selim. <laughs>
Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz benden?
Allah Allah, o sesler de ne ya? Gökçe onlar kim? Ne oluyor ya burada?
Aa Gürol, burada mafyalar var ya, anlamadım ki. Ne istiyorsunuz siz bizden?
Merhaba beyefendi. Biz bankadan geliyoruz. Kullanmış olduğunuz kredi kartınızın limiti dolmuş durumda ve 5 aydır da ödemiyorsunuz.
Aa, Gürol 5 ay oldu mu ya?
Hoppidik ne. Selamünaleyküm adım Azrail.
Ya Tombiş dur şurada, şimdi vuracaklar bizi. Gürol 5 aydır ödenmiyor mu gerçekten?
5 aydır ödemiyoruz tabii Gökçe, paramız yok diyorum ben sana. Şaka yaptım mı zannediyorsun?
Aa, doğru.
Ne oldu Tombiş?
Aa, Tombiş.
Oğlum evdeyim borcu. Gel bakayım abi al bakayım ben sana şöyle 1 TL 2 3 4 15 böyle.
Ya Tombiş ya, senin 6-7 liranla olacak iş mi ya?
Abi al bakayım ben sana 20 TL verdim. Oldu mu ya?
Ya Tombiş 20 lirayla olur mu bu iş, Allah'ım ya.
Oldu değil mi?
Şu çocuk benimle dalga mı geçiyor?
Ya hayır, dalga geçmiyor.
Ben tek göz Selim. Alın lan şunu buradan.
Ya tamam anladık. Ya Tombiş çekil hadi, içeri gir.
Gökçe gel, gel şuraya Tombiş.
Bir şey olacak.
İçeride dur Tombiş.
Bizim şu an paramız yok. Bunu nasıl ödeyeceğiz?
<laughs> Artık zaten ödeme limitinizin sınırı kalmadı. O yüzden evinize el koyuyoruz. Bütün her şeyinize el koymak durumundayız.
Aa, hayır böyle bir şey yapmayın.
Evinize haciz geldi.
Hayır böyle bir şey yapmayın. Biz nerede kalırız? Kalacak başka hiç kimsemiz yok bizim.
Hanımefendi, sorun çıkarmayın en iyisi.
Ya
Yoksa biliyorsunuz arkamdaki arkadaşlarım size müdahale etmek durumunda kalacak.
tamam. Gürol ne yapacağız biz? Evden çıkmayın lütfen. Bunu yapmayın bize. Lütfen.
Arkadaşlar alın şunları. Çıkın lan buradan.
Aa, tamam.
Garoz yok sizi.
Tamam tamam.
Gökçe ne yapıyorsunuz ya?
Aa, tamam. Tamam. Tamam tamam Gürol, hadi gel çıkalım bu evden. Ne yapacağız?
Of ya Tombiş hadi gidiyoruz.
Ne oldu Gökçe amca ya ben borcu ödüyordum sana güzel.
Ya Tombiş ya yürü hadi.
Ya Tombiş yürü şuradan ya, Allah'ım yarabbim ya.
Of ya, ne yapacağız biz Gürol?
Of ya Gökçe ya, size söylemiştim ben. O kadar kendinizi aşmayın dedim değil mi kredi kartına? Yok ben ruj alacağım. Yok kendime rimel alacağım. Yok Tombiş'e oyuncak alacak Tombiş. Yok bilmem ne, anda böyle kalırız işte.
Ya sen kendine bak. Sen kendine sıfır model gittin bilgisayar aldın, tamam mı? Gidip sen benimle dalga mı geçiyorsun? Gidip elektronik aletlerin en sıfırından aldın kendine.
Evet alırım çünkü o benim kredi kartım.
Oğlum o zaman anlama ne bize anlama ne bu yapma ne bize.
Ya of ya.
Ya gidin be benim peşimden Allah Allah.
Ne yapacağız? Şu kredi kartının limiti var mı? Marketçiye bir sorsak mı?
Ben çalıyorum çalıyorum.
Ya Tombiş sakın öyle bir şey yapma.
Çalıyorum yeminle çalıyorum çalıyorum.
Tombiş geri koy onların hepsini.
Tombiş ne yapıyorsun Tombiş?
Tombiş geri koy hepsini.
Tombiş onları koy.
Hadi gidiyorum ben kendinize bakın görüşürüz.
Tombiş getir. Aa, Tombiş hayır getir dedim sana onları. Tombiş çaldı resmen.
Ya Allah'ım ya.
Ya hayır.
Gökçe Tombiş gitti.
Tombiş bak hırsızlık yapmak dünyanın en kötü şeyi, tamam mı? O yüzden lütfen geri ver. Bir şekilde karnımızı doyururuz biz, tamam mı? Git koy dedim sana.
Yedim ben yam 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 yam. Onu yedim ki ben ya.
Ya Tombiş Allah senin cezanı vermesin.
Oha hepsini yedi.
Neyse o zaman ben marketçiye sonra öderim bir şekilde.
Bir daha böyle bir şey yaparsan Tombiş var ya.
Hadi o zaman.
O senin eline acı biber sürerim bir daha Tombiş şöyle bir şey yaparsan, tamam mı?
Evet öyle yapalım. Hadi gidelim de o zaman. Kendimize ne yapacağız Gürol? Bir şey yapmamız lazım. Kendimize bir ev yapalım.
Benim aklıma bir tane fikir geldi Gökçe. Evet kendimize ev yapalım. Çöp kutusunun altına doğru gizli bir ev yapalım. Ne diyorsunuz? Orada bizi kimse bulmaz ve görmez. Gizli gizli gireriz, orada yaşarız. Eğer buraya ev yaparsak bizi görürler ve bütün komşularımız bizimle dalga geçer.
Aa olabilir.
Hadi gelin bakalım, beni takip edin.
Evet evet hadi gel, çok mantıklı. Gidelim bakalım şöyle. Evet burası gayet uygun. Burası iyi mi Gürol?
Evet burası, hadi gelin bakalım. Şöyle arkadaşlar, Tomuş ne yapıyorsun?
Hadi bakalım.
Aa, orada mı kaçacağız?
Ha, aynen buradan kazacağız.
Tombiş evet buradan kazacağız.
Gelin bakalım şöyle.
Hadi bakalım şöyle.
Şöyle aşağı doğru ben kazıyorum, bekleyin beni.
Kaz bakalım.
Ya şimdi arkadaşlar şu güzel bir aşağı doğru kazalım bakalım. Bizi hiç kimsenin görmemesi lazım. Çalışkan yoksa bizimle dalga geçerler.
Evet ya bizimle dalga geçerler.
Gelin bakalım Gökçe, buraya gelin.
Geldim geldim bakalım şöyle.
Hadi bakalım şöyle. Tamamdır. Şimdi burayı büyütmemiz lazım, tamam mı?
Şöyle. Tamam hadi gel bakalım büyütelim Gürol burayı. Hem burada bizi kimse görmez. Kimse bize zarar veremez, öyle değil mi? Şöyle.
Aynen öyle, burada bizi kimse görmez ya. Hadi bakalım ya kaçın ya kaçın, çok güzel bu ya. 10 artı bir ev yapacağım.
Çöpten bulduklarımızı da buraya getiririz.
Villa villa.
Ya Tombiş ne villası? Topraktan villa mı olur Allah aşkına? Ya güzelim evimiz gitti. Ne yapacağız biz bu saatten sonra bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Oğlum ya buraya şimdi havuz yapacağım, villa yapacağım. Ya oğlum görüyorsunuz ya.
Ya Tombiş ne havuzu ya, ne villası ya.
Ya Tomuş dalga geçme ya. Tam Gökçe bence bu kadar büyüklük yeter, ne diyorsunuz?
Bence de yeter. Gayet güzel bence. Buraya sığınırız. Gürol çöpten yatak mı aramaya gitsek? Ne diyorsun?
Evet bence de. Siz bekleyin beni burada, ben hemen gidiyorum. Şöyle yukarı doğru bir tane merdiven yapayım ben.
Tamam hadi. O zaman biz de o şekilde kazalım. Aynen. Hadi gel Tombiş. Sadece burayı daha kazalım. Bence bu büyüklük yeter Tombiş. Baksana yeterince güzel oldu bence. Evet bence yeterince büyük oldu. Ya acaba Gürol nerede kaldı?
Gökçe yatak buldum.
Ah geldin mi?
Yatak buldum bakın.
Ah
Şöyle al bakalım Tomuş, bu senin yatağın, bu Gökçe senin, bu da benim yatağım, tamam mı?
tamam ama bu çok sert.
Oğlum ya ben buraya yine soyacağım. Ya ben burada yatamam bunu ya. Pis pis la bu pis bu.
Ya Tomuş pis pis demeyeceksin, yatacaksın, tamam mı?
Ya Gürol çok pis ve çok sert ya. Of ya neyse idare etmek zorundayız. Mızmızlanmamamız lazım.
Allah! Benim de vallahi yattığım gibi vallahi bel fıtığı geçirdim arkadaşlar.
Ama çok kötü değil mi?
Baksanıza şuraya, ne kadar sert ya burası.
Ya çok fakiriz çok. Aa Tombiş.
Bakın.
Kaldım şöyle ismi yiyelim bakayım afiyetle.
Ya Tombiş ya.
Yapacak bir şey yok Gökçe, yiyeceğiz yani. Tamam mı aşkım, yoksa açlıktan ölürüz yani.
İyi tamam o zaman ama bir daha böyle bir şey yapmayalım. Şöyle yiyelim bakalım şunlardan da yiyelim bakalım.
Ay, Gökçe çiğ çiğ mi yiyorsun onları?
Ne yapayım ya? Pişirecek şeyimiz mi var? Yerimiz mi var sence?
Ben de burada pizza yiyeyim bakayım.
Ulan Tombiş pizza çalmış.
Aa Tombiş. Ya inanmıyorum Tombiş.
Oha!
Sandviç bile çaldın mı? Tombiş bir daha sakın böyle bir şey yapma. Duydun mu? Vay canına.
Ya sus ya. Oh be ziyafet bay.
Ya Tombiş ya.
Oo, mis gibi vallahi. O ne o ne?
Tombiş, hırsızlık yapmak çok kötü. Arkadaşlar Tombiş bizi dinlemiyor. Lütfen siz de yorumlara hırsızlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu yazın. Kimse böyle bir şey yapmamalı arkadaşlar. Ya Tombiş.
Aynen arkadaşlar, hırsızlık yapmayın. Hadi gel bakalım Gökçe nasıl yapacak bu şok.
Tamam neyse. O zaman ne yapalım Gürol? Şimdilik yiyelim tamam mı?
Tombiş çaldı.
Sonra ben markete ödemeye giderim.
Günahı Tombiş çaldığı için günahı Tombiş'in boynuna.
Ya hayır öyle demeyelim. Yine de adama yazık tamam mı? Ben gider parasını veririm onun.
Tamam, olmayan paranı verirsin o zaman. Nyop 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 nyop.
Ya doğru ya, param yok ki benim artık şöyle.
Nyop, nyop, nyop. Çok lezzetli vallahi ya.
Çok lezzetli vallahi gerçekten şöyle çok acıkmışım Gürol ben ya. Vallahi çok acıktım. Ama dur idareli ye. Tombiş hepsini sakın bitirme, duydun mu? Bizim başka yiyeceğimiz yok.
Tamam ne demek?
Bizim başka...
Bir tane şey kalın. Onu şey bırakın tamam mı? Alın bakayım bir de ben şu balık da yiyeyim. Balık da yiyeyim ya.
Ya Tombiş ay çok kötü kokuyor.
Yuh Tombiş.
Balık pişirmeden yiyemem hayatta ben. Şöyle ay.
Aa Tombiş bu ne?
Al bakayım kahve.
Onu ben içeyim lütfen.
Aa.
Ne zamandır canım kahve çekiyordu. Tombiş ver bakalım şöyle. Ay çok güzel valla. Ama yavaş yavaş yiyelim olur mu? Ay, her yerim uyuştu ya. Ben bu yatakta falan yatmak istemiyorum Gürol. Çok kötü, canım yanıyor.
Nyop, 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 nyop.
Ya Gürol yemek yiyip durma.
Çok güzel tadı ya.
Akşama yemeğimiz kalmayacak. Ya zaten bunlar buraya olmaz. Hem burada yatıyoruz hem burada yemek yiyoruz.
Ya Gökçe benim aklıma bir şey geldi ya. Şimdi Tombiş bunların hepsini çaldı. Büyük ihtimal polisler bizim peşimize düşmüştür. Polisler bizi yakalarsa hapse atarlar valla. Bence gizli bir yer daha yapmamız lazım bizim buraya.
Evet o zaman ben şurayı kazıyım tamam mı? Ne diyorsun?
Ama hadi kaç sen.
Anne, polis gelecek bu ne?
Tamam şöyle kazıyım o zaman ben.
Evet Tombiş gelirse senin yüzünden gelecekler.
Ya Tombiş o yüzden dedim ya sana hırsızlık yapmak kötü bir şey. Bir daha böyle bir şey yaptığını sakın görmeyeceğim. Duydun mu beni?
Neyse bakalım Gökçe, hadi sen yap bakalım.
Ay, kazıyorum şöyle. Aa, Gürol, Gürol şuraya bak.
Ne oldu ne oldu? Hani nereye bakayım?
Gürol ben burada bir hazine buldum.
Aman Allah'ım bu ne?
Vay canına.
O ne? Polis yok.
Oo, Gökçe sandık var burada. Sandığı aç yazıyor üstünde.
Ah, sandığı aç diyor. Aa, burada bir tane not var. Nota bakayım şöyle. Burada ne yazıyor?
Ne yazıyor kitabın içine? Ya bak bakalım bir.
Merhaba Gökçe, ben büyük annen. Bu miras benim mirasım. Bu mirası mafyalar benden çalmaya çalıştı. O yüzden bunları ileride belki sen bulursun diye sakladım. Eğer bu notu okuyorsan seni çok seviyorum Gökçe. Hii, İnanamıyorum. Büyük annem bana miras bırakmış.
Nasıl yani?
Vay canına.
Bunlar senin büyük annen miydi?
Evet.
Şansa bakın.
Ya inanamıyorum.
O ne? O bu ne? O be. Bakın şu parayı şu Paya.
Yaşasın. Vay canına, inanmıyorum.
Oha Gökçe, şu paralara bak aşkım, şuna baksana, deste deste paralar var.
Bu paralarla evimizi geri almakla kalmayız. 3-4 tane de ev alırız. Fakirlere yardım edelim Gürol. Fakirlik çok zor, tamam mı? Bunun paranın bir kısmını fakirlere verelim.
Aynen öyle. Bir de hırsızlık da kötü bir şey. Gidelim markete parasını geri verelim.
Evet. Aynen, markete parasını geri verdiğimiz için bunları da çalmış sayılmayız. Yaşasın be, yaşasın.
Ah be! Çalışkan ailesi. Yorumlara yazın bakalım. Sizce bu paralarla neler alalım arkadaşlar? Vallahi aklımıza gelmiyor. Araba mı alalım, ev mi alalım, uçak mı, gemi mi, yat mı?
Evet, ne yapalım? Büyük annemin de mekanı cennet olsun.
Ne yapalım arkadaşlar?
Baksana, onun sayesinde çok duygulandım gerçekten.
Evet vallahi ya.
Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve sonunda miras sahibi olduk arkadaşlar. Gürol'la birlikte fakir kaldık ama sonunda başardık arkadaşlar. Büyük annem sayesinde şimdi evimizi geri alabileceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.